Bir parça pamuğun üzerine iri taneli tuz koyun. İşte zengin insanların evlerini lüks gibi kokutan ama neredeyse tek kuruş harcatmayan yasaklı sır bu. Hiçbirinin evine girip de burada hava bir başka dediğiniz oldu mu? Ne pahalı bir mumdu, ne de obsesif temizlik, bambaşka bir şeydi bu. Bu sırrı yıllarca anlayamadım. Ta ki milyon dolarlık evleri temizleyen bir temizlikçi bana her şeyi anlatana kadar. Sektör bunu bilmenizi istemiyor. Evinizi ferah ve mis gibi kokutacak formül muhtemelen mutfağınızda bulunan üç basit malzemede gizli. İlk olarak bir plastik kap bulun. Eski bir dondurma kabı bile olur. Cam kullanmayın çünkü tuz nemi çektiğinde genleşir. Bu da camı çatlatabilir veya patlatabilir. Kabın tabanına bir parça pamuk koyun. Pahalı pamuk olmasına gerek yok. Eski makyaj temizleme pedleri bile iş görür. Pamuğun üzerine iki yemek kaşığı iri taneli tuz ekleyin. Sofra tuzu kullanmayın. İri taneli tuzun kristalleri düzensizdir. Bu da havayla temasını artırır ve daha fazla nem çeker. Bu tamamen fizik. Şimdi sihirli kısım geliyor. Bir yemek kaşığı karbonat ve bir yemek kaşığı beyaz sirke ekleyin. Karıştırdığınızda kabaracaktır. Bu karbondioksittir ve tuz parçacıklarının havada daha iyi dağılmasını sağlar. Zengin işi sır. üç damla en sevdiğiniz parfümü ekleyin. Parfüm yok mu? Çamaşır yumuşatıcısı da olur. Aynı etkili kokuyu verir. Son olarak içine beş ila altı adet karanfil atın. Sadece şahane kokmakla kalmaz, doğal haşere kovucudur. Hamam böcekleri, örümcekler, güveler bu kokudan nefret eder. Ama dikkat, en çok hata burada yapılıyor. Kabı tamamen kapatmayın. Havanın dolaşması gerekir ki tuz işini yapabilsin. Kapağın üzerine delikler açın. Eski bir çatalı ocakta ısıtıp ucu sıcak hale gelince kolayca delikler açabilirsiniz. Sonra kapağı tekrar takın. Şimdi bu kabı evinizin en az üç yerine yerleştirin. Gardırobun içine, özellikle battaniye ve kışlıklar için. Tuvaletin arkasına en nemli alan burasıdır. Arabanızda koltuğun altına nem ve fast food kokusunu emer. Ama işin en zengin işi sırrı, bu karışımı klima sisteminin içine saklamak. Klimayı açtığınızda tüm eve lüks bir parfüm yayılır. Yani yüzlerce lira harcamadan adeta bir aroma difüzörü etkisi. Bugün denemezseniz eviniz rutubet, koku ve küf savaşını kaybetmeye devam eder. Ben bu karışımı altı aydır kullanıyorum ve o zamandan beri hiç oda spreyi almadım. Yeni YouTube videomuzu izlediniz mi? İzlemediyseniz hemen izlemek için yorumlara video yazın, size bağlantısını göndereyim.